Merhabalar, benim Doğal Dünyam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni videoyla, yeni bir içerikle yine karşınızdayım. Bugün hava gerçekten muhteşem. Kasım ayında böyle güneşli bir hava Almanya'da zor buluruz. Balkon keyfi yapıyoruz şu anda eşimle birlikte. Bugünkü videomun içeriği kereviz olacak arkadaşlar. Kereviz tohumlarını daha önceki videoda ekmiştim. Onlar filizlendi. Bugünkü işim onları büyük saksılara aktarmak arkadaşlar. Keyifle izlemenizi diliyorum. Yalnız iş başına geçmeden önce burada videoyu durdurup kanalıma abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Evet, şimdi başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonucumuz bu. Onlar da yerini buldular. Kereviz sapları sağlıcakla büyüsünler diye düşünüyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.